Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok istediğim petimi aldım. Unicorn istiyordum ama Dragon, Penguin, Elephant ve en sevdiğim petim Pandoş'um gitti. Bu da kuzenim arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. De. Bakalım. Diyecek mi arkadaşlar? Derse ben kime? Merhaba de. Derse ona bir tane hediye kutusu vereceğim. Bakalım der mi? Bakalım diyecek mi? Merhaba. Dur. Burada. Merhaba diyen herkese arkadaşlar böyle bir akım yapacağım. Merhaba diyen herkese bir tane hediye vereceğim. Tamam mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar onu durdurdum orada. Ve şimdi bir tane hediye alacağım. Ama en küçüğünden. Çünkü hedefim apartman almak. Benim parsek olacağım bana ne. Şimdi 5 tane alıyorum hediye paketi. 1. Ay inşallah buradan görmez. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane insanı mutlu edeceğim. Ama belki daha fazla da olabilir. Şimdi onun yanına teleportlanıyorum. Onun da hesabı var. Açıklamaya koyacağım. Kuzen nerede? Kuzen. Nerede? FM yazdı. Ve ona bir tane hediye veriyorum arkadaşlar. Bakalım tepkisi ne olacak. Gerçi bir tepki vermez ama ona hep hediye vermemi istiyordu arkadaşlar. Bilmiyor kanalımın olduğunu. Şimdi söyleyeceğim. Durun. Kanalım. Bir dakika. Görünmez şimdi. Çünkü şey var. Confirm. Kanalın. Bir dakika hadi çık kanalın. Kan. Al. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şey olmasın kanalım için video. Video. Arkadaşlar bunun ismini ben Mochi koymadım aslında. Kendisi oldu. Ben bunun için arkadaşlar sabahın 5'ine kadar uyumadım. Sırf bunun için öyle bir heyecanla hem de. Ve kullanamıyorum. Evet arkadaşlar şimdi İşte. Şimdi gitlere ışınlanıyorum ve tekrardan herkese diyorum. Hello de. Hello de. Ne? Hello de. Kimse anlamaz ki hello. <gasps> Ama bir tek bunundur. Merhaba deyim. Merhaba deyim. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Bakalım merhaba de. Merhaba de. Gerizekalı as, ay pardon. As baba. As değil. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Ne haber? Arkadaşlar her şeyi söylüyor. Merhaba demiyor. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba mı diyor? Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Ve bir tane hediye veriyorum arkadaşlar bu. Batuhan Gamer YTB. YouTuber'mış galiba o da. Yok tatlım, verme. İstemiyorum bak. Neyse. Onu vermesin de olurdu ama ne yapalım? Tamam. Tamam. Vermeseydi de olurdu ama hadi verdi arkadaşlar. Hadi hadi ya hadi. Kabul et. Biri beni kucağına aldı. Aa, kuzenimmiş. Merhaba de. Sen değil kuzen, bir dakika. Merhaba de. Sen değil değil. Merhaba de. Merhaba de kuzenim. Ya Ece de akıllıdır. Arkadaşlar benim adım şey ya, Ecrin ya. Kısaltımı bana herkes Ece der. Merhaba de. Merhaba de. Çok değişik konuştum. Arkadaşım desene bir ödül kazanacaksın. Merhaba de. Merhaba de. Kardeşim bir merhaba de, bir merhaba de, bir merhaba de. Merhaba de. Bak buna hediye verdim ya arkadaşlar. Hep diyor. Delene. Arkadaşlar. Oo, benim bayağı görevim varmış ve benim amacım para biriktirmek sözde. Kız. Kız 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 kız. Sen erkek misin? Kendi erkek olarak. Eski Öykü. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de.
Şu Türk mü? Türk mü? Türk mü? Hadi Türk çıksın. Ya değilmiş. O öyküyü kaybetti galiba. Neden yazıyor Sevda? Sen git. Mali merhaba de. Bu bence bir Türk ya. Dindi. Dindi, dindi, dindi. Ha, bilmiyorum, ne bileyim ya. Şey midir bu, Türk müdür? Bir dakika arkadaşlar, kapım çaldı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, videoyu durduramıyordum. Bir anlık durduramadım. Özür dilerim gerçekten. Merhaba de. Ya bu kız bir merhaba dese o kadar hediyeyi aldım yani. Sizin için aldım. Merhaba de. Halbuki bilmiyorlar hediye vereceğim. Kuzenim gift veriyordum diyene YouTube kanalım için. Tamam. Arkadaşlar merhaba dedi. Sayıyorum. Yine de sayıyorum merhaba demesini. Desem de merhaba dedi. Trade. Trade. Trade yazalım. Sonra yalan yalan demesin. Arkadaşlar. Tamam. Bir tane hediyemizi veriyoruz. Kal. Aa, bir tane, bir tane, bir tane ama bir tane. Arkadaşlar Türk bulamazsam başkasına vereceğim. Tamam. Kabul etti bu arkadaşımız da. Lay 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 lay. Arkadaşlar başka Türk var mı? Bilmiyorum. Hadi ya. Bu da... Arkadaşlar şimdi video ortasına görev yapmak istemiyorum ama bayağı pahalı parası olan görevler gelmiş. Şimdi bak merhaba de desem merhaba diyecek yine. Merhaba de kime diyelim? Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Arkadaşlar durun ben kendimi büyüteyim. Belki öyle daha çok ciddiye alınırım. Merhaba de. Merhaba de. Bu Türk mü ki onu bilmiyorum. İşte arkadaşlar Türk. Türk müdür değil değilmiş. Bu kim bu? Bu kim? Bu TR gelim ya. Merhaba de. Merhaba de. Demeyeceğim dedi ama o kız ilk. Sonra dedi ama yine de sayıyorum arkadaşlar. Merhaba de diyorlar belki kopyala yapıştır yapıyorum ama yapmıyorum. Öyle bir şey. Aa, niye yapma demedi? Sırayı tamam. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de.
Merhaba de. Merhaba de. Merhaba diyene gift vereceğim. Merhaba diyene gift vereceğim yazdım. Bakalım derler. Aa, biri geldi. Derin. Merhaba de. Derin geldi, bir dakika. Merhaba de. Arkadaşlar merhaba de diyorum alt tarafı. Bir dakika unicornumuzu alalım. Havası oldu. <laughs> Merhaba de gift kazan. Merhaba de gift kazan. Bakalım gerçek mi? Aa, aa. Doğruyu mu söylüyor bu? Ah, ah yalancı. Bakalım beleşe hediye. Kaykay mı veriyorsun sen bana? Neyse. Merhaba arkadaşlar, kuzenim galiba bana küstü. <laughs> Evet, küsmüş, çıkmış oyundan. Hello trading me. Bu değil. Az önce biri derin. Aa, bu. Merhaba de. Gift kazan. Merhaba de gift kazan. Merhaba de gift kazan. Bakın arkadaşlar, derin Türk yazıyor. Merhaba de. Ok. Trade diyelim. Trade. Tamam. Dediğimi yapıyorum ama arkadaşlar video 11 dakikalık oldu arkadaşlar. Acayip. Ay. Tatlım kabul eder misin? Abi. Uf. Ay buraya da beklerken çok sıkılıyorum gerçekten. Confirm. Ben tanıştığımızda demiştim size. Gift kazan. Merhaba de. Gift kazan. Umarım bunu çocuğum izlemiyordu. Teşekkür canım. Rica. Aa, teşekkür canım dedim rica. Tamam, sana vermiş miydim? Trade. Ok yazdım. Tamam, veriyoruz. Ya o kızı çok sevdim arkadaşlar. Ona arkadaşlık isteği göndereceğim. Çünkü arkadaşlar teşekkür etti. Hiç kimse etmedi. Ve ödül olarak ben ona kalan tüm hediyeleri vereceğim.
Eğer bir kişi daha merhaba demezse bilmiyorum yani, kalan tüm hediyeleri vereceğim. Bakın merhaba de gift kazan. Merhaba de gift kazan. Kardeşim öyle olmuyor. Bunlar teşekkür. Rica. Durun. Aa, o kız nereye gitti? Şu durun, şuna trade yapalım. Durun, bu galiba merhaba diyecek. Yok demedi. Trade yapıyorum ben ona ve gerçekten ona tüm hediyeleri vereceğim. Yok teşekkür ederim, verme. No. Verme. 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 Ben sana böyle yapayım tatlım. Heh, vermedi. Teşekkürler, vermedi. Kabul et. Heh, yazacağım. Niye veriyorsun? Niye üzüldün ki? Tamam. Altın kanalın için video yazdım. Bana ne vereceği? He, yok tam bana dememiş. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımız 25 abone ulaştığı zaman şu unicorn'u sizlere tradeleyeceğim. Ben zaten demiştim unicorn trade yapacağım arkadaşlar. O zamana kadar unicorn bulacağıma emindim. Çünkü 25 abone olmam imkansız. Ve 25 aboneye ulaştım. Artık unicorn her ya da buradan istediğiniz bir pet ya da tatlım bende kalmadı. Ay. Ya da istediğiniz bir şey yapacağım. Arkadaşlar 3 tane Robux'lu 3 tane Robux'suz hakkınız olan bir şeyler de yapacağım. Arkadaşlar bir dakika, videomun kapanışını yapacağım. Bir trade atmayabilir misiniz? <laughs> Evet arkadaşlar, istediğiniz her şeyi yapacağım. Ve bunun için para biriktiriyorum aslında. Bir yandan da apartman almak istiyorum. Çünkü arkadaşlar 25 aboneye ulaşmam imkansız gibime geliyor. Ondan dolayı en iyisi apartman alayım diyorum. Ondan sonra Robux yatırarak kendim bir sürü en sonluk parayı alırım. Robux yatırarak 4600 Robux yatırarak 10.000 TL'lik para kazanacağım. Ama lütfen ve lütfen arkadaşlar kanalımız 25 aboneye ulaşsın. Evet. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Ne dediğimi unuttum ben. <laughs> Görüşürüz.